Müslüman olmanın en güzel tarafı da etrafınızda kimse olmasa bile Allah'ın sizinle birlikte olduğunu bilip güvende hissetmenizdir. Bir şeye ihtiyaç duyduğunuzda önce Allah'tan, sonra insanlardan istersiniz. Ve bilirsiniz ki bütün insanların sahibi bana insanların eliyle yardım edecek. Burada insanların bir önemi kalmayacak. Ve Allah kudretini adeta bir sanatkarın sanatını icra ederken gösterdiği incelikteki gibi Allah da kudret elini kullanırken inceliğini bizim hayatımızda göstermesi tekrar iman etmemize vesile olacaktır. Ve biz yine Allah'a hayran kalacağız. Müslüman olmak gerçekten harika bir şey. Ve bu harikalığın yanında tabii ki kıskananlar olacaktır. Mesela onun adı bazen en iyi arkadaş olacaktır. Bazen dost, bazense şeytan olacaktır. Ve sinsizce yanınıza yaklaşacak. Sonrasında ise size kan kaybettirmeye çalışacaktır. Kan kaybetmemek için elinizden geleni yapacak ve zırhınızı, dininizi, duanızı, namazınızı, İslam'ınızı savunacaksınız. Ama o yılmayacak ve sizi buradan kandıramayacağını anlayınca gönlünüze bir delik açmaya çalışacak. Gönül işleri bu. Kolay mı? Tabii ki değil. Ama siz bir hamle daha yapacaksınız. Karşı koymaya çalışacaksınız. O bunu görünce de durmayacak ve diyecek ki evet sen bir Müslümansın. Biriyle haram olan bir sevdaya giremezsin. Ama arkadaş olarak kalsanız olmaz mı? Hem ne olur ne olmaz. Bir açık kapı kalsın. Belki bir gün her şeyi bırakıp yeniden başlamak istersin. Harama girmek istersin. Namazını bırakmak istersin. İşini sağlama al. Önce dünya, sonra ahiret. Evet, belki şeytan sizi buradan da yakalayabilir ve bizim de elimiz kolumuz bağlı kalabilir. Gerek iş yerinde, gerek okulunuzda, gerekse günlük hayatta zaruri durumlarla karşılaşabilirsiniz. Ve şunu merak edebilirsiniz. Tamam, kadın erkeğin görüşmesi haram ama zaruri durumlarda ne yapacağız? Mesela alışverişe gittiğimizde kasiyer kadınsa tutup geri mi çıkacağız? İlk olarak kadın erkek arasındaki iletişime İslami kurallar konuşmanın üslup ve içeriğine göre değerlendirilir. Kadın ve erkek arasındaki yakınlaşma hissi zaten Allah'ın bir kanunudur. Ve bu durumda iki cinsin arasında edebe uygun olmayan herhangi bir iletişim harama girmeye sebep olabilir. Dolayısıyla böyle bir iletişim kesinlikle haramdır. Ve zinaya yaklaşmayın. O günahın sebeplerinden dahi uzak durun. Çünkü o çirkin bir iştir. Ve ne kötü bir yoldur. Bu ayet bize oyun olsun diye indirilmedi. Sosyal medyada gezinirken bile yani baktığımız fotoğraflar, arkadaşımız diye baktığımız fotoğraflar, şunlar bunlar, gördüğümüz, kenarda çıkan, yani onlardan bile kaçmamız gerekiyor. Çünkü eğer bu ayete uymazsak dünyada da ahirette de mutluluğumuz tehlike altındadır.
Fakat Facebook, Twitter, WhatsApp ve kısa mesaj gibi yollarla bir zaruri durum olmak şartıyla zaruret haricine çıkmaksızın, yani kısa yoldan ve konuşulacak konunun sınırları dışına çıkılmamasına dikkat edilerek görüşmek uygun görülebilir. Bununla birlikte konuşulacak olan mevzu hem cinsiyle konuşup çözülebilecekken karşı cinse gidip sorulması bu zaruriyeti ortadan kaldırır. Dolayısıyla bu günaha girilmiş olur. Ve bu olay kesinlikle uygun görülmez. Gerek yazılı, gerek sözlü, gerek yazılı, gerek sözlü karşı cinsle irtibata mecburiyeti olan kimseler Allah'ın razı olmadığı bir duruma sebebiyet vermemek için birkaç maddeye dikkat etmeleri gerektir. Telefon ya da yazılı iletişim anında bir üçüncü şahsın da bu iletişimi bilmesi ve refakatinin olması güzel bir tedbir olur. Ki kendinden endişe edenler, nefsine güvenemeyenler, iradesine güvenemeyenler kesinlikle bu maddeyi uygulamalılar. Ayrıca aralarında hissi yakınlaşmaya sebep olabilecek şartlar bulunan kimselerin de bu hususta çok dikkatli olmaları gerekir. Yaşlarının denk olması, fikirlerinin uyuşması, akademik kariyerleri, karakter, aynı mekanlarda karşılaşmak ve bunun gibi durumlarda bulunan kişilerin de birbirleriyle konuşmamaları çok daha uygun olur. Çünkü aralarında denklik bulunan kimselerin hissi yakınlaşması o kişileri şeytanın daha çabuk kandırmasına sebep olur. Bu zaruri durumda, yani yazılı ve sözlü konuşmalarda hisler oynarsa, bir takım arzu ve hisler uyanırsa artık görüşmek kesinlikle caiz değildir. Bediüzzaman Hazretleri de vicdanın en güzel hakem olduğunu belirtmiştir. Çünkü vicdan yalan söylemez. Eğer böyle bir görüşme içerisine girerseniz ve vicdanınız size farklı bir fonksiyon verirse kesinlikle o görüşmeyi bitirmelisiniz. Unutmayın ki bu sizin ahiretinizden önemli değil. Gelelim en önemli konuya. Dini veya ilmi bir meselenin konuşulmasında da bu durum kesinlikle aynıdır. Hatta ve hatta kesinlikle dikkat edilmelidir. Tekrar söylüyorum. Kesin bir şekilde dikkat edilmelidir. İslam adı altında harama girmek gibi büyük bir günah olabilir mi? Peki ahirette Cenab-ı Allah neden yaptın diye sorduğunda ne cevap vereceğiz? Bu durumda dini bilgiye ihtiyacı olan ya da dini bir konuda sıkıntısı olan bir şahsın kesinlikle güvenli bir hemcinsine yönlendirilmesi gerekmektedir. Unutmayın, şeytan asla durmayacak. Siz uyuyacaksınız, o uyumayacak. Ama korkmayın, sizin elinizde dua var. Duası olan insan Allah kabul buyurursa kainat oynatabilir. Duanızı eksik etmeyin. Selametle.